Bu gördüğünüz fasulye sırığı kılıklı böcek peygamber devesi olarak bilinir. Doğada görebileceğiniz en usta katillerden birisidir. Onun menziline girdiği anda küçük cüsseli böcek avcılarının başı büyük dertte demektir.
Kara köpek seni.
Toprağın altı onu yemeye niyetlenip de postu deldiren bahtsız bedevilerle doludur. Avını yakalamak için peşinden it gibi koşmak yerine usta bir katil gibi erketeye yatan bu sinsi arkadaş tıpkı bir bukalemun gibi bulunduğu ortamın rengine göre de renk değiştirebilir. Yüzüne baktığınızda hantal bir siması olsa da lastik gibi kıvrılan bir vücuda ve mermi gibi reflekslere sahiptir. Cinsel yaşantısı da sansasyonlarla doludur bu arkadaşın. Öyle ki çiftleşme henüz bitmeden dişisi erkeğini yemeye başlar. Bu çırpı bacağın cılız görünümüne rağmen deli kuvveti vardır ve tuttuğunu koparır. Bu yüzden de saldırmayı kafaya koyduğunda ölmekten ya da yem olmaktan asla korkmaz. Bir peygamber devesi atasözü der ki azdan az çoktan çok gider kardeş.